Geçim durumları nasıl gidiyor?
Ne?
Geçim nasıl geçim?
<laughs>
Tencere kaynıyor mu yani?
Ya maalesef ortada her şey. Biraz zorluk, baya baya zorluklar çekiyoruz. Baya. Yani şu anda ekonomi zaten bir kira 5,5-6 milyar.
Neden böyle problemler nedir abi?
Ama gördüğünüz gibi de asgari ücrette 5,5.
Maaş da o kadar.
Yani arasındaki mesela emekli maaşı da 3,5. Mesela pardon 3,5.
O civarlarda.
Ama asgari ücrette öyle. Asgari ücrette denk falan olsa gene, ama gene hiçbir şey şu anda gerçekten hayat zor, çok zor.
Peki bu durumlar nasıl düzelecek sizce?
Nasıl düzelecek? Hükümetin bir an önce erken seçim yapıp gitmesi lazım. Kendisi de zaten diyordu.
Peki kendileri erken gitmek için seçim yaparlar mı?
<laughs> Yani çağrı yaptı defalarca şey olarak kendisi biliyorsunuz koalisyon hükümeti zamanında yaptı bunları. Biz de çağrı yapıyoruz. Bir an önce seçim yapsın Cumhurbaşkanı da biz de kimlerin geleceğini, kimlerin gideceğini karar verelim artık.
Var mı aklımızda bir lider?
Yeter yani. Var tabii canım, şu anda bizi kim gençliğe olsun, güzel konuşmasıyla.
Gençliğe derken kendilerini de göstermen.
Evet, yani oğullarım var iki tane mesela, gençler olsun, halka olsun, millete olsun.
Şaka yapıyorum abi, aslan gibisin, gençsin.
Yaptı estağfurullah.
Abi.
Hitabıyla, bugünkü konuşmasıyla. Yani benim Cumhurbaşkanı adayım Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu, evet.
Bazı vatandaşlar Kemal Kılıçdaroğlu yerine farklı bir adayın gösterilmesini talep ediyorlar. Mesela Mansur Yavaş gibi, Ekrem İmamoğlu gibi ya da farklı bir isim.
Yani işte aslında Kemal Kılıçdaroğlu hak ediyor. Hak ediyor yaptıkları şu andaki güzel insanlara yaklaşımı, güzel konuşmaları gayet olumlu. Her şey güzel. Yani halk içerisinde böyle gidiyor zaten. Zaten o büyüklerimizin yüzünden sol kısmı kötülediler. Şöyledir, böyledir. Hep o geçmişteki o dar kafalılar, örümcek kafalıların yüzünden bazı insanlar hep kötülediler. Hala günümüzde var zaten.
Geçtiğimiz günlerde bakın geçmişteki hani bahsediyorsunuz ya örümcek kafalar, yaşlılar vesaire diyorsunuz ya.
Evet, evet yani.
Daha 20-22 yaşında belki 23 yaşında bir genç Avcılar'da geçen gün dedi ki ne istiyorsunuz dedi.
Ben... Hı.
HDP gelsin dedi, Kürdistan mı kurulsun?
Bak şimdi.
CHP gelsin dedi, soyunalım mı dedi.
Bak şimdi.
<laughs> Sanki CHP demek çıplanmak demek abi.
Yani evet, evet yani işte bazı evet gerçekten yani göründüğü gibi işte beyinlerinde yer yapmış.
Ya gülmemek için kendimi zor tuttum orada.
Bir dene kardeşim, bir bak. Ya ondan sonra kararını ver. Sen şimdi bunu denedik, Müslüman diye denediniz veya ben şey yapmadım. Denediniz, ettiniz. Ne çıktı? Ne çıktı yani?
Abi şimdi Müslüman diye oy verenlere sorduğumuz zaman da ya eskiden bir tek sayısal vardı.
Yani nerede işte evet kötü.
Şimdi Süper Loto, işte iddia, bunların hepsi işte kumar, bunların hepsinde zirveye ulaştık mesela.
Evet. Hepsinde iyilik çıkıyor. Hep kendi yandaşları. Evet.
Bu nasıl Müslümanlık peki?
Sırf o değil ki kardeşim. Yalnız onda değil ki. Yani görüyorsun hiç alakası olmayan insanlar bakan oluyor. Hiç kendi ilaç fabrikasından alıyor. Devletin malzemesini alabiliyor, çalabiliyor. Hiç hesap da sormuyor. Yani her şey var ortada yani bu artık yeter yani gerçekten. Bütün doktorlarımıza Git diyen bir insan olamaz ya. Yani doktor, bak bugün hastaneye gidiyorsun, doktor bulamıyorsun.
Ulaştırma
Öğretmenlerimiz öyle keza. İşçiler emeğini alamıyor. Yani artık ülke batık ya, batık gittik yani. Şu anda evet.
Bakanlardan bahsettiniz ya.
Yani <laughs> Memati tam bir şey komik ya.
Ulaştırma Bakanımız
<laughs> Kemal Sunal diyorum ben ona.
Nebati'yi ben de seviyorum.
<laughs> Yani evet, gözlerin içinde bakınca anlıyorum.
Gözlerimin içine bak.
6 ayda uyuyacağız. <laughs>
6 ayda da 20 yıldır uyuyoruz zaten. <laughs> Ninni güzel ama.
Yani evet.
Yapacak bir şey yok. Ben şeyden örnek verecektim.
Evet abi. Evet. Benim
Ulaştırma Bakanımız şöyle bir açıklaması var. Diyor ki 10 yıl içerisinde göklerde uçan taksiyi görmeye gözlerimiz alışacak dedi.
hay Allah ya.
Şimdi bunu söyleyen insanlar niye o zaman 40 yıl taahhütlü şey veriyor?
Her şey.
Yol ve köprü ihalesi veriyor. Niye 40 yıl buraya geçiş garantisi veriyor o zaman?
Şu anda yapılan köprülere mi?
Yani madem 10 yıl sonra uçan taksi olacak, niye biz 40 yıllık şey veriyoruz ki abi?
<laughs> Vallahi abi artık palavralardan, yalanlardan dolayı her şey yani benim artık beynim durdu be. Gerçekten yani bir akıl tutulması yaşıyoruz.
Yanlış bir soru mu soruyorum bilmiyorum abi.
Gerçekten bir akıl tutulması yaşıyoruz. Artık
Yani niye 40 yıl geçiş garantili köprü veriyoruz, yol yapıyoruz abi o zaman? Yani ne anlamı var ki o zaman?
o benim, senin, benim işte emekçinin, iş yeri sahiplerinin vergileriyle yapılan bir şey. O yollar, köprüler. Yani kimse kimsenin mal edemez. Sonuçta o başımızda eğer oylarımıza geldiyse o yapmak zorunda. Yani biz şeyiz yani onu getiren bizleriz. Bizim için çalışması lazım.
O bizim maaşlı personelimiz aslında.
O kadar, o kadar o bizim seçtiysek bizim için çalışacak.
Yetkin fazla, sen bizim adımıza karar ver diyoruz sadece.
O kadar, o kadar, o kadar başka bir şey yetkisi yok. Yani korkmanın veya herhangi bir şeyin bir anlamı da yok. İşte yani ben en çok şunu merak ediyorum. O gün rahmetli Ecevit nurlar içinde yatsın. Daktilo atan o şahıs, ben onu göremiyorum. Hadi aslında göreyim. Dolar ne kadar oldu şimdi bugün? Ha, buradayız. Heh, 18.700.
18-20 kaç?
18, gelsin aslında o zaman yiyorsa.
18.700 olmuş, evet. Şimdi o zaman yazar kasa atabilen bir esnaf varken şu anda tweet bile atamayan bir esnaf var biliyorsunuz.
Yani ayıptır ya, ayıptır. Bu kadar sessiz sakin. Hı.
Bu baskının sebebi nedir peki?
Yani
Niye bu kadar esnaf korkuyor?
vallahi abi korkunun ecele faydası yok. Yani hepimiz sesimizi çıkartmamız lazım her konuda.
Ya da şöyle sorayım, bu kadar bastırılma bir yerden çok büyük bir patlağa sebep olmaz mı?
Yani halkımız eğer, benim de en çok korktuğum da o patlama, biliyor musun?
Değil mi?
Yani Allah korusun öyle bir şey olursa zaten hazır bekliyorlar gemiler. Herkes bekliyor. Marmara'da, Ege'de herkes bekliyor. Bir karışıklık olsun da Türkiye'yi iç savaşa sokalım. Hani ondan korkuyorum ben de ama halkımız inşallah duyarlı.
Biz de kesinlikle iç savaşa karşıyız yani.
Allah'ım inşallah öyle bir şey olmaz.
Buradan da tekrarlayalım.
Ya kardeşim evet, evet, evet ama evet halk olarak bilinçliyiz.
Kesinlikle böyle bir galyana gelmeyin. Mutlaka.
Artık halk sabırlı bir şekilde bekliyoruz. Sabırlı bir şekilde bekliyoruz.
Allah büyük, artık yeter yani, yeter. 21 senede, 22 senede yeter artık. Cumhuriyet düşmanlığı, Atatürk düşmanlığı, laiklik düşmanlığı. Yani hepsinden duymayacağımız kadınlar, kadın vekillerden olsun, adam milletvekillerinden olsun, duymayacağımız kelimeleri duyduk. Yapmadıkları şeyleri gördük, yaşadık.
Eleştirirken şöyle eleştiriyorlar.
Yani
Yani eskiden kadının adı yoktu. İşte size mesela örnek veriyorum.
ne vermiş yani?
CHP zamanında çarşaflı kadınlara işte Kara Fatma deniyordu. Şimdi de sürtük deniyor. Çok da bir şey fark etti mi sizce?
Yani bir cumhurbaşkanı yani hiç yakıştıramadım zaten o kelimeleri. Ya halk olarak halkımız her şeyin farkında ya artık inşallah inanın AK Parti'de olanlar bile şu anda yakınlarım dahi bırakıp dönebiliyorlar.
AK Parti'de olanlar bile değil. AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan bile ekonomik sorunlar var, biz düzelteceğiz diyor.
Dönüyorlar, dönüyor artık bitti. Evet.
Ama bazı vatandaşlar ekonomik sorun yok diyor.
Düzelteceğim ama bitti. Yok abi, yok. Yok abi, onlara çıkarlı olan kişiler.
Ben de bunu anlamıyorum.
Niye? Benim çıkarım olsa ben de bir yerlerden bir şey kazansam hani ben yok ama şöyle ya, benim vicdanlıyım ben ya.
<laughs> Sesimi çıkarmam diyor.
Ben şey yapmam. Çıkarırım ya.
Yok abi, sen ben yiyemeyiz.
Vallahi yapma. Yiyemeyiz abi.
Yiyecek olsam ben yerdim.
Kur'an.
Gider iktidarı yalardım.
He evet. He, he, evet.
Niye burada tarafsızca sorayım ki herkesin düşüncesini yayınlayayım ki?
Evet. Vallahi öyle.
Gider sadece AK Parti övenleri yayınlardım.
Gerçekten. He. Boğazından geçer mi o çoluk çocuğundan aram yok mu?
Yani şimdi altımda Mercedes'le geziyor olurdum.
Evet. Tabii ki aynı, ben de öyle. Yapamam. Biz sen ben yapamayız ya. Ama ben onlara, yiyenlere şaşırıyorum ya. Ya senin torunun yok mu? Oğlun yok mu? Kızın yok mu? Karın yok mu? Söylemiyorlar mı sana ya? Sen işte bu gözün kör mü? Bu kadar haksızlık, yolsuzluk, hırsızlık yapılıyor. Yani milleti ya bir kere sen Suriyelileri topladın. Arapları topladın buraya. Biz Arap milleti değiliz kardeşim. Sen topladın buraya. Hepimizi birbirine çakıştırdın. Kimin Türk, kimin Arap olduğu belli değil. Sen benim yetkilerimi, benim gençlerime verilen yetkilerle kısıtlıyorsun, gidiyorsun sen onlara veriyorsun bütün yetkileri ya. Her türlü şeyden yararlandırıyorsun. Ya aramıza soktun, vatandaşlık veriyorsun 3 kuruşa ya. Ya benim atalarımın vallahi mezarı...
Doktorlarımızı giderse gitsin dedik. Şimdi yerine şey geliyor, Suriyeli doktorlar geliyor.
Hemşireler geliyor, doktorlar geliyor, diş teknisyenleri geliyor, hepsi geliyor.
Bundan daha büyük ihanet var mı abi?
Evet. Yani olmaz böyle bir şey ya. Yani o benim gençlerim kanı ağlarken sen Allah'ın Arap'ını tutuyorsun ya. Ben Arap değilim arkadaş. Ben Türk'üm ya. Elhamdülillah Müslümanım. Yani sen benim gençlerime niye bu kadar yani dışlıyorsun, önem vermiyorsun? Bugün gençlerim üniversite mezunu asgari ücretle çalışabilir mi ya? Üniversite mezunu ya. Sen bunu hak eden değeri versene. Onun en az 15-20 milyar alacak ki bu çocuk veya daha böyle kendini özgüvenli yetiştir ya. Sen araba niye el aleme bu kadar değer veriyorsun? Türk gençliğine vermiyorsun. Abi sayın, yani inanın şu anda akıl tutulması yaşıyoruz. Gerçekten yani şaşılacak bir durum. Yani 3 kuruşa vatandaşlık verilir mi ya? 3 kuruşluk benim atalarımın kanı sızlıyor yani, yani dilim de artık ya yazık günah atalarım da sızlıyordur ya.
Biraz tansiyon yükseldi herhalde.
Vallahi evet bayağı yani.
Fazla şey yapmayalım o zaman. Teşekkür ederim. Yormayalım sizi.
Ben teşekkür ederim. Size hayırlı günler diliyorum.
İyi akşamlar. Geçim durumları nasıl? Geçinebiliyor musunuz diye soruyoruz.
Ben şimdi cevap verirsem yanlış olacak çünkü yurt dışından emekliliğim benim.
Niye efendim? Ama burada alışveriş yapıyorsunuz.
Fakat evet ama şöyle bir durum var. Paranın değişikliği yani euro, dolar burada biraz daha fazla.
Döviz kurundan dolayı.
Evet ama normal düşünecek olursanız bir dört kişilik aile, gençlerden bahsediyoruz. İki çocuk bir çift. Tabii ki kira da ödüyor. Maalesef çok kötü yani durum.
Peki efendim.
Gençler için.
Yanlış bir kıyas olacağını mı düşünüyorsunuz değerlendirirseniz durumu?
Nasıl yani? Yani tabii ki eğer TL olarak emekliliğim olsaydı, buradan alsaydım emekliliğimi tabii ki yetmezdi.
Kıyaslama mı yanlış olur? Şöyle düşünün. Şöyle ben size kolaylık yapayım isterseniz.
Biraz daha az geliyor. Hı hı.
Siz euro ile maaş alıyorsunuz herhalde.
Evet, evet.
5500 euro maaş alıyorsunuz.
Evet.
Ortalama 4000 euro kira veriyorsunuz. Etin kilosu 250 euro.
Yani mantıklı tabii tabii mantıklı yani.
Arabada 3 milyon euro. Siz ödeyebilir misiniz?
Ya tabii ki imkanı yok yani imkanı yok.
Geçinebilir misiniz?
O yüzden dedim.
Bu arada faturaları unuttum. 1000 euro da aşağı yukarı faturalarınız geliyor.
Yani muhakkak imkanı yok burada bir gencin, aile, genç çocukların yaşamaları. İmkan çok çok zor bir şey. Çok çok zor ama sadece burada görülmüyor bakın bu. Dünya çapında bir kaos var. Sadece pahalılık değil, bütün dünya çapında böyle bir karışıklık. Havuzdan hariç ekonomik sıkıntılar, hastalıklar yani bir değişen bir şey var.
Ve küresel bir problem var.
Küresel bir problem var.
Ama şöyle bir şey var bizim de sorduğumuz. Şimdi Ukrayna'da savaş var biliyorsunuz.
Evet,
Enflasyonları %15.
evet.
Yıllık enflasyonları. Bizim %200'den aşağı vatandaşın söylediği resmi rakamlar %70 açıklıyor mesela.
Ya ben şimdi medyada her söylenenlere inanmıyorum.
Tamam, resmi rakamlar %70 açıklıyor.
Muhakkak ki <laughs> daha da fazlası olması lazım. Yani
Yani biz resmi rakamı baz alsak bile yine savaş olan ülkeden daha fazla.
daha fazla olacak. Fakat bakın her ülkeye göre emin olun eskisinden artık çıktık, unutun. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Pahalılıktan tutun, yaşam tarzına göre ve insanların davranışları da, karakterleri de, düşünceleri de her şey değişti. Her şey değişti maalesef. Benim tek böyle düşündüren tek şey büyüklerin bu kadar sorumluluğu olurken gençlere karşı, çocuklara karşı bu sorumluluğu şey olarak görüyorlar, maddi olarak görüyorlar ve bu maalesef çok acı bir şey. Kimsenin böyle şey gerçeği görmemesi, ilgilenmemesi Yani gizli bir şey var ama artık halk o kadar basit değil bunları anlaması. Sanki birisi insanların gözünü kör etmiş.
Evet. Peki efendim.
Evet, evet öyle bir durum yaşıyoruz.
Şu anda bu durumları düzeltebilecek, sorunlarınıza çözüm üretebilecek bir lider var mı aklınızda?
Var, var.
Kim efendim?
Var. Tanrı'dan başka kimse artık bu durumu düşüremez.
Tamam. Yok, o ahiret işleri, bu dünya işlerini yönetecek biri var mı?
Bakın, bakın tarihe bakacak olursanız, insan liderleri kendi koltuklarından hariç iyi niyetlileri de düşünelim. Tabii ki birileri geçti. Fakat insan insanı yürütemez diyor, yönetemez. Yani nasıl koyunların başına bir tane koyun koyuyoruz, hadi şimdi evet yürüt diyoruz, öyle bir şey oluyor.
Çoban koyuyoruz, evet.
Çok zaten bunu kutsal kitapta da söylüyor maalesef. İnsan insanı diyor yönetemez diyor. Şimdi öteki taraftan da düşünecek olursanız günlerimizle ilgili zaten bildiriler var.
Bunu hangi kitapta söylüyor acaba?
Kutsal kitapta söylüyor. Kutsal kitapta biliyorsunuz.
Şeyin haricinde herhalde. Kur'an-ı Kerim'in haricinde.
Bakın kutsal kitapta ben Kur'an'ı da okudum. Tabii ki kötü.
Çünkü orada gönderilmiş bir peygamber var. Önderlik eden, liderlik eden.
Evet, evet, evet.
Çünkü Kur'an'da öyle bir şey yazması mümkün değil bence.
Fakat evet, evet, evet. Yok yok. Kutsal kitap dediğimiz zaman ben şeyden bahsettim.
İncil, Tevrat, tabii anladım.
Evet, Tevrat, Zebur.
Anladım.
Bunlardan bahsettim. Fakat öyle bir duruma geldik ki artık durum çığlığından çıktı. Tanrı'dan başka bence kimse bu durumu düzeltemez. Ve her gün geçtiğimiz günü arıyoruz. Çünkü daha da zorlanıyor, daha da kötü oluyor. Daha da kötü oluyor. Yani ben size şimdi misal verecek olursam, bir şey okuyacak olursam diyeceksiniz ki aynen bugünkü insanların durumunu gösteriyor. İnsanlar diyor bencil olacak, parayı seven. İster misiniz okuyayım?
Tabii mümkünse.
Tabii. Bakın burada ne diyor? Bu okuyacağım İncil'den.
İncil'den bir bölüm okuyacağız.
Evet, evet İncil'den bir bölüm okuyacağım. İkinci Timoteos, söyleyeyim adını da. Fakat sadece İncil okumuyoruz. Başka diğer kitapları da okuyoruz.
Tüm kutsal kitapları okuyorsunuz galiba.
Tabii, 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 tabii. Çünkü hepsi diyor Tanrı ilhamıdır diyor. Bakın ne diyor. Fakat şunu bil ki son günlerde çetin ve bunalımlı bir dönem gelecek. Bak gördünüz mü başlığı nasıl başladı? Son günlerde diyor. Fakat insanlar kendini seven, parayı seven, böbürlenen, kibirli, küfürbaz, ana baba sözü dinlemeyen, nankör, vefasız, insan sevgisinden yoksun, uzlaşmaz. Görüyor musunuz boşanmaları? Yani artık gençler hiçbir şeyi kaldırmıyor.
Doğru.
Hemen tek çare olarak boşanmayı düşünüyorlar.
Bu Timoteus 3.
Uzlaşmaz. Üçüncü bölümde birden 5'e kadar bakın ne diyor? Uzlaşmaz.
İftiracı,
İftiracı, öz denetimden yoksun, azgın,
yoksun, azgın, iyilik düşmanı, hain, dik başlı, gururlu, Tanrı yerine kendi zevkini seven Tanrı'ya bağlı gibi görünüp yaşadıklarını böyle bir başka gücün inkar eden kişiler olacak.
ha evet. Evet, yani görüyorsunuz herkes Allah'ım Allah'ım diyor, yok şudur diyor, yok budur diyor ama yaptıklarıyla bunları yani yok bunu,
Ya buradaki Tanrı sadece ahiret, bu Allah olarak da şey yapılabilir yani. Bu aslında bir özveri olarak.
yok bu zaten Tanrı'nın ilhamı dediğimiz zaman şöyle düşünebiliriz. Yani benim bir şirketim var, ben patronum fakat sekreterime diyorum ki bunları yaz. Anladın? Bu benim sözüm, sekreterimin değil.
Hı, tabii.
Sadece o yazısını yapıyor. Yani basit olarak konuşmamız gerekirse bu böyle baktığımız zaman siz gençsiniz daha. Bilmiyorsunuz bizim zamanımızda insanların komşu sevgisi, ilgisi çocuklara, kendi çocuğuma bir şey verdiğim zaman başkasına da veriyordum. Ama şimdi maalesef hiçbir şey kalmadı. Para sevgisi var. Şey olma sevgisi var. Ünlü, üniversite bitireyim, bir unvan yani bir etiket takayım, doktor olayım, avukat olayım, para yapayım. Yani insan değerleri artık gördüğünüz gibi olmadığından dolayı o ayette de gördüğünüz gibi diyor son günlerde insanların bir tarifini yapıyor.
Peki bu bahsettiği son günler şey mi?
Sizce evet yani insanlığın şimdi şöyle bir şey.
Kıyamet olarak mı son günler dedi? Şimdi bunu 100 yıl önce de okuyunca yine son gün diye okunuyordu.
Tabii canım bunlar 2000 yıl evvel yazıldı.
Bundan 50 yıl sonra da okunuyor. Tabii yani. Bu son günler dediği size şey mi?
Şimdi şöyle son günlerde dediğimiz zaman bakın son günlerde dediğimiz zaman dünyanın sonundan bahsetmiyor.
Kıyamete yakın son günler mi?
Çünkü diyor dünya yok olmayacak diyor. O zaman olsaydı dünya yok, bu Tanrı'nın başarısızlığını gösterirdi. Değil mi? Mantıkla. Ondan bahsetmiyor. Kötü insanların yok oluşundan bahsediyor. İyi insanların kalacağından. Yani çünkü insanı yarattı Tanrı. Adem'le Havva'nın beceriksizliği, itaatsizliği. Tamam şimdi söyledim doğru. İtaatsizliği biz ödeyecek değiliz, değil mi? Ama biz de şeyimizi göstermek zorundayız.
Ona göre davranmamız.
Yani Tanrı'ya bağlılığımız elimizden geldiği kadar.
Peki.
Ben sizi herhalde yordum.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim yorumlarınız.
Çok çok teşekkür ederim. Güzel bir sohbet oldu. Umarım birileri bir şeyler duyar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar baba. Baba.
Size de soralım mı efendim? Geçim durumları nasıl diye soruyoruz. Geçinebiliyor musunuz diye soruyoruz.
Keçmə indi bütün dünya elədir. Amma yenə şükür burada bahadırsa da var. Var.
Tüm dünyaya göre biz daha mı iyi durumlardayız?
Tabii var.
Nerelere kıyaslıyorsunuz mesela?
Hele Moskva'ya bak.
Kime?
Moskva, Ermenistan, Ermenistan.
Moskova. Ha, evet.
Ondan sonra Türkmenistan, Özbekistan. Onlara baxanda Türkiyə iyidir. Mən Azərbaycanlıyam, 30 sənə Türk vətəndaşıyam.
Ama şimdi kıyaslayacağımız zaman Cumhurbaşkanımız bizi Almanya ile kıyaslıyor.
Hə.
Ama ekonomi kötülüğünü kıyaslayacağımız zaman da niye Moskova ile kıyaslıyoruz?
Yox, indi Almaniyaya baxanda bura biraz bahalıqdır. Bahalıq var.
Orada enflasyon kaç biliyor musunuz?
Yox, onu bilmirəm.
Orada enflasyon %7. Yani bir yıl içerisinde aldığınız ürün %7 artıyor.
Aha.
Bizde %70 artıyor.
Ha. %70 artır, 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 artır.
10 kat aramızda fark var. 10 kat.
Fark var. İndi belə getməz ki, düzələcək. Yəni belə olmaz.
Nasıl düzelecek bu efendim sizce?
Yəni bəlkə bu maaşları millətin bu əməklilərini ki kaldırsalar, gəlib aynı səviyyədə olacaq.
İşte daha yeni yaptılar. Sence maaşa zam gelince fiyatlar duracak mı?
Sana 10 min, 15 milyar versə, tabii sen dolana bilərsən.
Peki o maaşı patron verebilir mi?
Sana vermir o boyda. Ha?
Patron verebilir mi o parayı?
Patron verməsə devlet verəcək əməklilərə.
Devletin o kadar parası mı var lan?
Baxın, 1,5 milyardan qalxdı 5500-ə. Düzdürmü?
Devlet vermedi ki onu. Devlet sadece belirledi.
Kim verdi? Verirlər.
Patronlar veriyor.
Ha, vallahi belə getməz.
Buradaki şurada çalışan adamın parasını kim veriyor? Devlet mi veriyor? Patron veriyor.
Belə getməz, düzdür.
Sen şimdi 15 bin lira olsun diyor maaş. O karşılayabilecek mi patron onu?
Ha, indi bunu bizim Cumhurbaşqan mı suçludur ki bahallığa?
Hayır şimdi bak sen diyorsun ki fiyatlar arttırması durmuyor.
Hayır, onda bir İndi dinlə də, mən bizdə ət.
Maaşlar artsın diyor.
Biz alırıq 50 dollar əməkli, bizdə ət 150 milyon. Yağ 200 milyon. Benzin 15 lira. Niye? Benzin kendi Azerbaycan buraya verir. Niye öyledir? Ve biz ne yapak? Biz gene biz kirmiş duruq. Deyir ya Allah böyükdür, bəlkə düzələr. O herkes səbirlə onu bekləyir.
Peki şu an bu sabırla beklediğiniz düzeltmeyi kim yapacak? Var mı bir lider hakkında?
Aklımda bir lider var gene kim var? Kimi deyək?
Kim var?
Kim, hiç kim yoktu. Hamısı yalan.
Tamam, tekrar bir seçim olsa mesela sen kime verirdin farz et?
Hepsi yalan konuşur. Ben Erdoğan'a vererdim.
Anladım. Peki.
Yani, hadi.
Teşekkür ederim. Geçinebiliyor musunuz? Nasıl durumlar?
Ben yabancı ülkelerden geliyorum.
Öyle mi? Nereden geliyoruz?
Almanya'da.
Almanya'da.
Hı.
Almanya neresinde yaşıyoruz?
Berlin'de.
Berlin'de. Peki ne iş yapıyoruz orada efendim?
Çalışıyoruz fabrikada.
Fabrika işçisi.
Hı.
Ne kadar bir gelirimiz var orada?
2000 lira, 2000 euro.
2000 euro. Peki oradaki geçim durumlarıyla buradaki geçim durumlarını karşılaştırdığınızda aynı standartlarda mı yaşıyor insanlar?
Hayır, çok fark ediyor. Çok fark ediyor. Burada daha çok kötü.
Yani emek karşılaştırması yaptığınızda emeğinin karşılığını alabiliyor mu buradaki vatandaş?
Buradaki alamıyor. Bana göre buradaki alamıyor.
Hı hı. Peki buradaki problem nedir? Neden emeğinin karşılığını alamıyor?
Buradaki problem işte bu krizden sonra her şeyin aşağı inmesi.
Yani burada bir insan ne kadar para alıyor ki ayda? 5000, 5000.
5500 ortalama.
Bunu oraya vurduğun zaman ne yapıyor?
Ne yapıyor?
200, 305 euro yapıyor.
305 euro falan yapıyor.
Bu 305 euro'na bu insan nasıl geçiniyor?
Nasıl geçiniyor abi?
Nasıl geçiniyor?
Nasıl geçiniyor sence abi?
Zor, zor oluyor değil mi?
Ya biraz.
Her şey pahalıdır. Eskisi gibi değildir.
Peki bu durumun sorumlusu kim abi?
Ya kim olabilir? İşte yani bunun olmaması çok iyi oluyordu. Bunu yöneten devlet vardı herhalde.
Hükümet.
Meclistir, hükümettir, meclistir.
Hı hı.
Bunu nasıl böyle yapıyorlar anlamadım yani. Çok zor bir durum.
Peki siz şu anki Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğindeki AK Parti hükümetinin yönetiminden memnun musunuz?
Ben değilim.
Peki değişmesini istiyor musunuz?
Tabii ki.
Aklımızda bir lider var mı?
Niye değişmesin? 20 senedir yapıyor. Bugün eğer halk memnun değilse bu durumda bunun değişmesi lazımdır herhalde.
Peki siz kime oy vereceksiniz?
20 senedir yaptığını yaptın. Hı?
Kime oy vereceksiniz?
Ben oyumu burada kullanamıyorum ki.
Kullanabiliyor olsaydınız yani gözlemlerinizi soruyorum.
He. Ben CHP verirdim.
<clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi.
En doğru aday kim olmalı sizce Cumhuriyet Halk Partisi?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu. Diyor bazı vatandaşlar biz ona vermeyiz. Farklı bir aday istiyoruz vesaire diyorlar. O yüzden soruyorum ben.
Ya o da olabilir. Değişsin de farklı bir aday olsun. Ama ilk önce devletini düşüneceksin. Oraya gelen bir insan neyi düşünecek? İlk önce devleti düşünecek. Ben devletimi nasıl kurtarabiliyorum? Ben devletimi nasıl iyi bir yere getirebiliyorum? Herkeste bu düşünce olması lazımdır.
Peki AK Parti'nin hükümet yöneticiliğini eleştiriyoruz da peki belediye yöneticilikleri nasıl sizce?
Ben belediyelerde fazla bir ilgim olmadığı için bilmiyorum ama halka sormak lazım. Burada çalışanlara sormak lazım. Onlar daha iyi biliyorlar. O durumları ben pek bilmiyorum yani.
Peki liyakat esasına dayalı bakanlarımız, bakan yardımcılarımız ya da makam mevkide insanlar var mı? Liyakat esasına bakılıyor mu?
Bakılmıyor bence. Bakılsaydı bu duruma gelmezdi.
Mesela bir örnek veriyorum. Ulaştırma Bakanımız dedi ki 10 yıl sonra uçan taksileri görmekte, göklerde uçan taksilere gözümüz alışacak dedi artık.
Hı.
Madem 10 yıl sonra uçan taksilere gözümüz alışacak, 40 yıllık yol ve köprü ihaleleri verdik ki, geçiş garantisi verdik ki 40 yıllık.
Niye versin ki bunu madem öyleyse?
Madem 10 yıl sonra taksiler uçacak,
He? Uçacaksa bunu yapmasaydı, bu masrafın altına girmeseydi.
niye yol yaptırdık ki, köprü yaptırdık?
He? Niye yaptın?
<laughs> Biraz saçma değil mi sizce de?
<laughs> Ya çok saçma. Öyle bir şey olmaz.
İşte bu insanlar bakanlık yönetiyor şimdi.
10 sene sonrayı bırak da yani bu pandemi dönemin sonraki durumu yani nereye gideceği Allah bilsin. Çok
Daha yani birkaç yıl sonramızı göremiyoruz, doğru mu?
tabii tabii. Sen 5 sene sonraki durumu göremezsin. 3 seneki sonraki durumunu göremezsin yani ne olur.
Şu an burada tatile mi geldiniz? Gezmeye geldiniz.
Tatile geldim.
Ne kadar tatil yapacaksınız?
4 hafta.
4 hafta tatil yapacaksınız. Ortalama 11 ay orada çalışıyorsunuz. Burada <laughs> buradaki vatandaş oraya gidebiliyor mu? 11 ay çalışıp tatile.
Tatile.
Ya da boş verin yurt dışı tatilini, memleketine gidebiliyor mu?
Bunu karşılaştırmaya gerek yoktur. Bugün Türkiye'nin Türk lirasının değeri ne kadardır?
Yabancı ülkelere karşı.
Yani bakanımızın söylediğine göre ekonomi,
Bu para değil de bu nedir? Bu niye o kadar
yani Hazine Bakanımızın söylediğine göre halkımız rahat olsun. Para şu an Türk lirasının değeri sıfırda. Daha aşağı inme şansı yok. Rahat olsun dedi.
daha inme aşağı?
Daha inemez.
Hı.
Değeri daha fazla düşemez. Rahat olsunlar dedi.
Hı. Ne olacak? Ne olacak? Rahat olsun.
Bu insanlar bakanlık yönetiyor abi.
Rahat mıdır? Rahat mıdır ki? Halk rahatsa tamam öyle kalsın.
Rahat olsunlar dedi. Yani gönülleri ferah olsun diyor. Daha fazla düşmez diyor. Merak etmeyin.
Bu yetmiyor mu?
<laughs> Yetiyor mu abi?
<laughs> Bu yetmiyor mu? Bu kadar düşmüş yetmiyor mu?
Daha fazla düşmezmiş. Çok şükür. En azından düşüş durdu.
Ya bu çok şeydir ya, bu çok saçma bir şeydir kardeşim. Senin bir adamın 1 lirası senin 17 lirandı. Öyle değil mi? Sen bu fark görülmüyor mu?
Dolar 18, Euro 18 de geçti herhalde.
18 he.
19'da belki oldu.
Bu daha ne olsun? Daha sen para kıymetin kalmamış, değeri kalmamış. Değil mi?
Peki, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ ol. Hadi hayırlı işler.
İyi akşamlar.